Merhaba arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün Adobe Illustrator derslerimize devam ediyoruz. İlk iki aracımızı işledik. Şimdi kalem aracıyla devam edeceğiz. Kalem aracının kısa yolu P'dir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herhangi bir bu boş ekranda herhangi bir yere tıkladıktan sonra farklı yere tıklayıp farenin imlecini kaydırdığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde eğim veriyor. Yine bu şekilde bir eğim veriyor. Şöyle yaparsak yine bu şekilde bir eğim. Böyle yaparsak yine bu şekilde bir eğim verebiliriz arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle aşağıya aldım. Aynı kısımda da burada yapabiliriz şunu. Böyle. Böyle. Şöyle. Evet. Şöyle yaparsak. Evet, kalem aracı da bu işe yarıyor. Herhangi bir farenin imlecine tıklamazsak, sadece bir tek tık yaparsak gördüğünüz gibi düz çizgiler yapıyor. Fakat tıklayıp şu şekilde farenin basılı tutarsak farenin sol tıkına bu şekilde eğimli şekiller elde edebiliriz. Evet, görüldüğü gibi. Şöyle şunu bu şekilde küçültüp büyütebiliriz. Aynı şekilde silip mesela delete'ye basarsak şöyle komple silebiliriz. Şöyle kalem aracının kısa yolu P'dir arkadaşlar. Bir de bağlantı noktası aracı var. O da şöyle yaparsak, mesela bağlantı noktası aracını tıklarsak gördüğünüz gibi bağlantıdan devam edip burayı düzeltip veya büyütebilir. Şöyle bu şekilde bağlantı noktası aracıyla da bunları yapabiliriz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Adobe Illustrator derslerine devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi.